Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz değişim hakkında konuşmak istiyorum. Bu bizim ikinci videomuz. İlk videomuzu çektik. Bir malum virüs süreci, eve girdik ve ne yapacağımızı bilemedik. Öyle kaldık. Ara girdi. Normalde sürekli sizlerle paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Değişmeyen tek bir şey var. O da değişim. Onun dışında her şey değişmek zorunda ve değişiyor. Hayatımız değişiyor. Ama değişimi ne zaman hissederiz? Nasıl hissederiz? Bazen çok olağanüstü bir durum gelişince o zaman değişimi çok net hissediyoruz. Yani bu işte ne bileyim bir İstanbul fethi dünyada çok büyük bir değişime hissedilmesi, bir devrin açılıp bir devrin kapanmasına sebep olmuş. İşte Hz. İsa'nın doğumu yine bir dönüm noktasıdır dünya için. Çok radikal bir, keskin bir değişimdir. Şu anda açıkçası bu bekleniyordu. Yani dünyada bir şeyler olacak, bir olağanüstü bir gelişme olacak diye birçok kişi tarafından bekleniyordu ve nitekim oldu. Evet, bu virüs, bu pandemi dünyadaki şu anki radikal değişim bu, bununla oldu. Böyle resmen bir dünya şoklandı ve yeni bir döneme giriş yapmış oldu ve eski dönem geride kaldı. Aslında var olan değişimin net bir şekilde ve keskin bir şekilde hissedilmesiydi bu olay. Peki ne oldu ve bundan sonra ne olacak? Hayatımız nasıl devam edecek? Şunu birkaç madde haline getirdim. Birkaç madde şeklinde size sunmak istiyorum. Birincisi özgürlük. Biraz daha şunu diyebiliriz. Artık insanlar daha fazla özgür, daha fazla alanlarda özgür olmak istiyorlar ve özgür yaşamak istiyorlar. Şimdi bundan sonraki sayacağım maddeler aslında özgürlüğün alt dallarıdır. Birincisi online alışveriş. Online alışveriş bir alışveriş özgürlüğüdür aslında. Mesela buradaki birisi başka bir şehirden herhangi bir şey sipariş edebilir. Hatta başka bir ülkeden sipariş edebilir. Bu pandemi sürecinde insanlar online siparişlerle yaşamlarını sürdürdüler. Online çalışma, evden çalışma. Yani neredeyse 2 aydır evdeyiz ve 2 aydır online çalışıyoruz. İşimiz bitmedi. İşimiz sonlanmadı. Evden çalışıyoruz. Yani klasik artık dört duvar arasında bir ofiste, bir bilgisayar başında ya da ofiste personellerin bir arada olma zorunluluğu artık yok. Evdeyiz. Evde işlerimizi yürütüyoruz. Birçok şirket evlerini, işlerini evlerde yürütmeye başladı. Elemanlar evden işleri yürütmeye. Ben bildiğim çok kurumsal, çok büyük firmalar elemanları şu anda evden çalışıyor. İşlerini evden yürütüyorlar. Online bilgi. Bilgiye eskiden ulaşmak çok zordu. Yani bir şey arıyorsunuz. Kütüphaneye gitmeniz lazımdı. O bulunduğunuz bölgede eğer yeterli büyüklükte kütüphane yoksa ulaşamaz. Şimdi bütün bilgi internette bedava. Yani bir bilgisayarın tuşuna bakıyor. Online ulaşabilirsiniz. Şu anda çağımızda en ucuz şey bilgidir. Bilgiye çok rahatlıkla ulaşabiliyoruz. Kargo firmaları ve taşımacı, aracı firmalar çok ciddi anlamda şu anda gelir elde etmeye başladılar. Çok rağbet görmeye başladılar. Sonuçta online alışveriş yapıyorsun.
Online yaptığım bütün işlemleri bir fiziksel yapan birileri de var. O da kargo firmaları taşıyıp sizlere ulaştırmakta. Onun için çok ciddi rekabet, çok ciddi rağbet görmeye başladı. Online öğretmenlik. Mesela İngilizce öğrenmek istiyorsun. İngilizceyi çok rahatlıkla online herhangi bir web sitesi üzerinden öğrenebiliyorsunuz. Bir sürü bununla ilgili aplikasyon, uygulamalar var ve bu ara biz de İngilizce çalışıyoruz. Hatta bedava bile ulaşabiliyorsunuz. Çeşitli YouTube kanallarında bedava İngilizce kaynaklara ulaşabiliyorsunuz. Online spor hocalığı, online PT, personal trainer. Artık bir spor salonunda gidip bir spor hocasından destek almaya da ihtiyacınız yok. Evde birkaç tane spor aleti alarak, hatta spor aleti almayarak bile online herhangi bir spor hocasından destek alabilirsiniz. Online matematik de öğrenebiliyorsunuz. Zoom programıyla herhangi bir hocayla anlaşıp online matematik dersi, istediğiniz dersi alabilirsiniz online. Bizim çocuklarımız, iki tane çocuğum var. İkisi de şu anda online ders almaktalar. Bilgisayar ve aplikasyonlar çok ciddi anlamda şu anda rağbet görmeye başladı. Hayatımızı zaten bütün bunların temel kökende bilgisayar var zaten. Ama bilgisayarda neyle çalışıyor veya akıllı telefonla neyle çalışıyor? Aplikasyonlarla çalışıyor, programlarla çalışıyor ve bu programları yapan insanlar da, bu programlar da çok ciddi bir gelir kaynağı olmaya başladı. Yani bir meslek olmaya başladı, öyle söyleyeyim. Peki bütün bunların temelinde ne var? Dürüstlük. Evet, dürüstlük de artık bir sektör, bir alan olmaya başladı. Neden? Hani az önce bahsettim. Bilgiye ulaşmak çok kolay. Artık bilgi bedava. İnsanlar bilgiye ulaştığına göre insanlar hemen hemen her konuda bilgileniyor. Ve bilgilendiklerine göre doğru frekansta olmayı, doğru fikirde olmayı da artık biliyorlar. Artık hiçbir şey gölgede kalmıyor. Şunu söyleyebilirim. Online bilgi, online paylaşımlar neredeyse TV kanallarının önüne geçmeye başladı. Mesela siz herhangi bir durumu paylaşacaksınız. Belki bir TV kanalıyla konuşsanız sizi yayınlamayacak. Onun kurallarına aykırı olduğu için bir video yapıp hemen herhangi bir sosyal medya mecrasında kendiniz yayınlayabiliyorsunuz. Bütün dünyaya ulaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla dengeler değişti açıkçası. Yani hiçbir şey gizli artık kalmıyor. Hiçbir şey gölgede kalmıyor. Yani dürüstlük artık bir alan olmaya başladı. İnsanlar artık bazı şeyleri eskiden doğru bulduğu, doğru gördüğü şeyleri internette ulaşarak onun aslında doğru olmadığını, daha farklı gerçeklerin olduğunu da görebiliyor. Gerçek ve objektif, doğru olan kişiler büyüyecekler. Bu ister fikir bazında olsun, ister herhangi bir ne bileyim ticari anlamda olsun, büyüyecekler. Bir kişi inanacak, iki kişi inanacak, üç kişi inanacak ve daha sonra bu inanan kişi sayısı artacak. Yani hangi işi yapıyorsanız yapın ve bir zaman sonra bakacaksınız ki istediğiniz noktaya ulaşmışsınız. Onun için bütün bunların temelinde dürüstlük var ve artık hiçbir şey gölgede kalmıyor ve her şeyi dürüstçe yapmak durumundayız. Eğer büyümek istiyorsak, eğer gelişmek istiyorsak, eğer devamı gelsin istiyorsak, yani sürdürülebilir olsun istiyorsak dürüst olmak durumundayız. Evet, bugünlük sizinle paylaşacaklarım bu kadar. Paylaşımlarımıza devam edeceğiz. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.